Evet, Dayla Ağacı'ndayız. Pikniğimiz sona ermek üzere. Ve sonunda uçurtmamızı da uçurduk ama uçurtmamız biraz fazlaca uçtu. Şu anda uçurtmayı uçuranların yanına gidiyoruz. Merhaba uçurtmayı uçuranlar, sizi ziyarete geldim. Uçur bakalım. O nasıl uçurtma uçurmayı?
Ne güzel ses.
<laughs> Sesini mi dinliyor? Evet, uçurtma ta oralarda bir yerde. Evet. Hoşça kal Bedirhan. Alacağız kitabı, unutmadık, tamam. Evet.
Küçük de olsa ilerliyorum.
Evet. Dök. İşte uçurtma orada. Şimdi uçurmaya gidiyoruz.
Onu çekmek, çizmek çok kolay.
Evet.
Çıkmadı.
Hoşça kal.